Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde de aidat makbuzlarını yazdırma işlemini beraber yapmaya çalışalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi aidat giriş ekranımızda şu şekilde bir işlem numarası yazan alanımız var. Yani ben buraya bir işlem girişi yaptığım zaman örnek veriyorum sıfır bir sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde dediğim anda buradan kimin verdiğini seçiyorum. İşte Hasan Yiğit dedim. Ödemesini işte üç yüz altmış T L şeklinde giriş yaptım. Nakit dedim. Ödemeyi alan kişiyi de Yasin Yılmaz şeklinde seçtim. Şimdi ben buradan giriş yaptığım zaman şu aidat makbuzu bölümüne geldiğim anda bu girmiş olduğum verilerin buraya yansımasını istiyorum. Bu noktada da buradaki bilgileri buraya alabilmek adına indis formülünü ve bağ değer dolu say formülünü kullanmayı planlıyorum arkadaşlar. Tabii ki biz belki de daha önce girmiş olduğumuz, şuradan daha önce örnek veriyorum, bin altmış numaralı kaydı da görmek isteyebiliriz. Bunu da burada yapmayı planladım. Şuraya geliyorum, bin altmış yazdım, örnek veriyorum. Buraya yazdığım değeri buraya yansıtmasını sağlayacağım. Bunu neyle yapacağım? Eğer formülüyle. F X'e bastım. Eğer dedim. İşlem numarası eşittir boş ise ne yapacak? Bizim formülümüzü çalıştıracak. Onu birazdan yapacağız. Boş bırakıyorum şimdilik. Değilse de buradaki değeri getirip buraya yazdırmayı planlıyorum. Bakın ben burayı sildiğim anda orası boş kalıyor. Boş kalması ne demek? Benim formülüm çalışacak anlamına geliyor. Ben gelip buraya bir değer girdiğim zaman da o değeri buraya yazdırmış oldum. Şimdi buraya gelip F X'e basıyorum ve şuradaki formülümü tekrardan güncelliyorum. Bu noktada da iki tane formül kullanacağım arkadaşlar. Birincisi indis, diğeri ise bağ değer dolu say formülleri beraber kullanacağım. İndis formülü ne işe yarıyordu? Daha önceki videolarımda izah etmeye çalışmıştım. Belirli bir noktadan sizin belirttiğiniz değer kadar aşağıya, yani satırda hareket et ve sütunda hareket et şeklinde. Ben o zaman şunu yapmayı planlıyorum. Şuradaki eleman sayısını sayarak buradaki aşağıya doğru hareketi sağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Geliyorum şimdi buraya. Yukarıdan gelip indis formülüne basıyorum ve buradan dizi, satır sayısı, sütun sayısı seçeneğini tıkladım. Nerede hareket edeceğiz? Dizi dediğimiz yer burası. Aidat giriş ekranındaki şuradaki işlem numarası yazan bölümü seçtim. Satır sayısını soruyor bana. Satır sayısı dediğimiz değerde nedir arkadaşlar? Ne kadar aşağıya ineceğimiz. Ne kadar aşağı ineceğimizi de biz neyle hesaplayacağız? Bağ değer dolu say formülüyle. Yani dolu hücrelerin sayısını sayarak buradaki işlemimi çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirim arkadaşlar. Geliyorum buraya yukarıdan ya da elimle de yazabilirim. Şuradan da ekleyebilirim. Bağ değer dolu say dedim.
Nereyi sayacak? Aidat giriş ekranındaki şurayı sayacak dedik. Gördüğünüz gibi işlemi tamamladım. Ve tamama bastığım zaman bakın bin otuz altı yazdı. Şimdi buradaki kaydı siliyorum. bin doksan dört numaralı kayda gitti. Bir gidip kontrol edelim. Halbuki bin doksan beşe gitmesi gerekiyordu. Buradaki sebep ne? Şuradaki işlem numarasından kaynaklı buradaki bir tane veri kaybından dolayı bu şekilde böyle bir şey olacak. Sorununu nereden çözüyorum? Şuradaki formülüme geliyorum. F X'e bastıktan sonra şu kayacağı değer miktarına bir tane artı bir eklersem sorunu ortadan kaldırmış olurum. Artı bir diyorum. İşlemim tamam. Bakın şimdi geliyorum. Bir tane kayıt daha girelim isterseniz. on sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde işte kim ödesin? Serkan Cüneyt Ağar ödesin. altı yüz elli T L ödedi. Nakit olarak ödedi. Ve buradan da Emrah Köse aldı dedim. Bakın ben bu kaydı girdikten sonra dolayısıyla ne yapmam lazım? Site sakinine bir makbuz vermem gerekiyor. Hemen buradaki A M Y ekranına geldiğim zaman bakın bin doksan altı işlem numarası buraya yansımış oldu. Şimdi ben burada ne yapacağım? İşlem tarihini, ödemeyi yapan kişiyi, blok numarasını, blok daire numarasını, cep telefonunu, tutarı gibi bunları da neyle bulmayı bulacağım arkadaşlar? Düşeyara formülüyle. Düşeyara formülü ne işe yarıyordu? Sizin aradığınız değere karşılık işte bin doksan altının işlem tarihi, bin doksan altının ödemeyi yapan kişisi gibi bir çalışma şekli vardı. Şurada ödemeyi yapan kişiyi bularak başlayalım isterseniz. Buradan düşeyarayı seçtim. Tamam'a basıyorum. Aradığımız şey nedir arkadaşlar? Bakın biz ödemeyi yapan kişiyi aramıyoruz. bin doksan altı numaralı kaydı bulacağız ve bu kayda ait veriyi getirmeye çalışacağız. Yani aradığım şey bin doksan altı. Hangi tabloda arıyorsun diye soruyor. A G tablosunda yukarıdan bakın gelip sonuna kadar seçiyorum. Burada şöyle bir seçim yapmanız hatalı olacaktır. Çünkü formülü çoğaltırken problem yaşayabilirsiniz. Yukarıdan seçtim. Şöyle. Bu arada neyi bulmaya çalışıyordum? Ben ödemeyi yapan kişiyi. Sütun indis sayısı dediğimiz değer neydi? Daha önceki videolarımda izah etmiştim. Bu aradığımız şeyin kaçıncı sırada olduğunu soruyor. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beşinci sırada. O zaman buraya gelip beş yazıyorum. Buraya da gelip sıfır yazıp işlemimi tamamlayacağım. Şimdi aşağıda da benzer şekilde formülleri kullanacağım için ben formülümü çoğaltmayı tercih edeceğim. Bakın tamama basıyorum. Aşağıya doğru çektiğim anda hatalar verdi. Hata vermesinin sebebi ne arkadaşlar? Biraz önceki formül çoğaltma mantığında anlattığım üzere benim aradığım şeyim sabit noktada. Bakın burada şöyle izah etmeye çalışalım.
Buradayken de bin doksan altıyı arıyorum. Buradayken de bin doksan altıyı, buradayken de bin doksan altıyı, buradayken de bin doksan altıyı. Yani benim bin doksan altı değerini sabitlemem gerekiyor. F X'e basıyorum tekrardan. Buradaki bin doksan altı değerini yani B iki hücresini bir kere F dörde basarak sabitliyorum ve tamama bastığım zaman işlemim tamam olacak. Şimdi aşağıya doğru çekiyorum. Ne yapacaktır? Hepsini Serkan Cüneyt Ağır yazacaktır doğal olarak. Çünkü formül değişmemiş oldu. Şimdi benim yapmam gereken işlem ne? Buradaki sütun indis sayılarını değiştirerek çift tıklıyorum. İşte altıncı sıradaydı sanırım. A blok numarası, işte yedinci sırada daire numarası var. sekizinci sırada cep telefonu numarası var. Hemen şurada dokuzda tutar var. onda ödeme kanalı, on birde ödemeyi onaylayan yetkili var. Yani sırayla gidiyorum aslına bakarsanız. Çift tıkladım. dokuz numara dedim. Çift tıkladım. on numara dedim. Çift tıkladım. on bir numaralı kaydı getirmeye çalışıyorum dedim. İşlem tarihi için de benzer şey yapacağım. Buraya da tekrardan formül yazmak istemiyorum. Şu formülü kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Çift tıkladım. Formülümü buradan seçtim. Kopyalaya bastım. Enter dedim. Çift tıkladım. Yapıştırdım ve buradaki değeri dört ile değiştirdiğim zaman sorun ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi gelelim başka bir kayıt görelim. bin altmış beş numaralı kaydı görmek istiyorum dedim. bin altmış beş geldi. Ya da bin otuz altı otuz beş numarayı görmek istiyorum dedim. Geldi. Buradaki kaydı sildiğim zaman da ne karşıma çıkıyor? En son yaptığım ödeme karşıma çıkıyor. Bu evrak gördüğünüz gibi iki tane kopya halinde. Ee, şu aşağıdaki bölüm için de ekstradan bir şey yapmayı planlamıyorum. Normal eşittir yöntemini kullanarak buradaki değerleri aşağıya yansıtmayı planlıyorum. Geldim, eşittir dedim. Yukarıdan değerimi seçtim. Enter'a bastım. Eşittir dedim. Yukarıdan değeri seçip Enter'a bastım. Buralarda yine eşittir dedim. Yukarıdan seçip Enter'a bastım. Bakın buradan sonraki bölümde her şey alt alta olduğu için ekstradan bir şey de yapmama gerek yok artık. Bunu kulağından tutup aşağıya doğru çektiğim zaman sorunsuz bir şekilde bütün verileri görebileceğim. Bakın bu şekilde geliyorum, bin altmış sekiz dedim. bin altmış sekiz numaralı kayıt geldi. bin doksan sekiz dedim. bin doksan sekiz yoktu. İşte bin yirmi dedim. bin yirmi numaralı kayıt geldi. Sildim. En son kayıt karşıma geldi. Sonrasında da bunun gelip buradan bir çıktısını alarak gördüğünüz gibi site sakinine verip imzaları da atarak sorunsuz bir şekilde kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Aidat makbuz ekranı da bu şekildeydi. E, videonun sonunda arkadaşlar uygulamanın tamamının yapılmış halini sizlerle paylaşacağım. E, umarım kendiniz yaparak ilerliyorsunuzdur diyelim ve kaydı durduralım.